Bugün burada Ulusal Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı olan Mustafa Kemal ve arkadaşlarının yayınladığı Amasya Genelgesi'ni anmak isterdim ancak bölücü terör örgütü PKK'nın yaptığı Dağlıca saldırısı tüm gündemi değiştirmiştir. Ancak ulusal bütünlüğümüzün başlangıcı olan bu genelgeyi yine de sizlere kısaca hatırlatayım. 22 Haziran 1919'da Amasya Genelgesi ile yalnız topraklarımızı işgal güçlerinden kurtarmayı değil, başta tam bağımsızlık olmak üzere özgürlük, ulusal egemenlik, uygarlık ve çağdaşlığı kapsayan ulusal aydınlanmayı sağlayan Anadolu İhtilali'nin bayrağı açılmıştır diyen CHP İl Başkanı Muzaffer Mavuk sözlerini şöyle sürdürdü.
Bugün Kuzey Irak'ta yuvalanan ve karakollarımıza saldıran PKK için neden Kuzey Irak Kürt Federasyonu'na herhangi bir yaptırım uygulanmamaktadır? Başbakan bu konuda halkımıza açıklama yapmak zorundadır. Son bir ay içerisinde 35 şehit veren bu ülkenin insanlarına, gözü yaşlı analara bunların hesabını vermelidir. Değerli arkadaşlar, AKP'nin bölücü örgüte verdiği ve vermeye devam edeceği anlaşılan tavizler tüm halkımızca iyi değerlendirilmelidir. PKK'nın Dağlıca katliamını nefretle kınarken şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize şifa, tüm ulusumuza başsağlığı diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Amasya Genelgesi'nin yıl dönümünde ulusal bütünlüğümüze yapılan her türlü saldırı ve şiddetin karşısında dimdik duracağımızı herkesin bilmesini isteriz. Cumhuriyet Halk Partisi var oldukça ülkemizi bölmeye kimsenin gücü yetmeyecektir.